Enerji sektörüne yön verenler bölgenin en kapsamlı enerji etkinliği ICCI'de buluştu. Bu yıl 23.sü gerçekleşen organizasyonda sektöre dönük inovatif ürünler dikkat çekti.
Son yıllarda yenilenebilir enerjiye sağlanan teşviklerin de etkisiyle rüzgar ve güneş başta olmak üzere sektörde pek çok önemli yatırım hayata geçti. Hayata geçmeye de devam ediyor. Türkiye'nin 2000 yılında sadece 19 megawatt olan rüzgar kurulu gücü 15 yılda 300 kat artarak bugün 6000 megawata ulaşmış durumda. Sektörün tüm bileşenlerini bir araya getiren İCCİ Fuarı, Orta Doğu ve Balkanlar başta olmak üzere çeşitli ülkelerden profesyonel ziyaretçilerle yeni iş bağlantıları yakalama olanağı sundu.
Her sene olduğu gibi bu yılda ICCI'deki yerimizi aldık. Gerçekten ciddi yoğun ilginin olduğu, çok yoğun temasların olduğu bir fuar dönemi geçiriyoruz. Özellikle çevre teknolojileri ve yenilenebilir enerji alanında hem yatırımcılar hem de üretici firmalar ciddi bir ilgi gösterdi fuara. Bu ilgiden biz de nasibimizi aldık açıkçası. Ciddi bir yoğunlukla fuardaki günlerimizi geçiriyoruz. İCCİ aslında çevre teknolojileri fuarı. Burada çevreye katma değeri olan her türlü enerji ve yenilenebilir enerji yer alıyor. Rüzgar, güneş, jeotermal, kısmen HES ama ağırlığı elbette ki rüzgar ve rüzgar teknolojileri üzerine. Biz de 2009'dan beri yenilenebilir enerjiler alanında hizmet vermekteyiz. Bir enerji taahhüt firması ve proje geliştirme firması, aynı zamanda da danışmanlık şirketi olarak hizmet sağlıyoruz. Rüzgar da bizim portföyümüzde önemli bir yer işgal ediyor. Şu anda aktif olarak geliştirmiş olduğumuz sahalarımızın EPDK'daki değerlendirme sürecinde olan birçok dosyamız, yüzlerce megawattın üstünde geliştirmiş olduğumuz projemiz var. O anlamda biz de bu fuarda rüzgar tarafındaki kabiliyet ve yetilerimizi sergilemek hem de hizmet verdiğimiz müşterilerimizi ağırlamak üzere yerimizi aldık.
Enerji başta olmak üzere tekstil ve bilişim gibi sektörlerde önemli yatırımları bulunan Naturel Grup, sektöre ve ülke ekonomisine katma değer yaratma vizyonuyla çalışmalarını sürdürüyor.
Naturel Grup bir tarafta enerji, diğer tarafta tekstil, bilişim ve müteahhitlik olmak üzere dört ana başlık altında hizmet veren bir grup. Biz enerji grubunu temsil etmekteyiz. Enerjide yenilenebilir kaynaklarda, rüzgar ve güneşte yoğun şekilde aktifiz. Öte tarafta bilişim üzerine ciddi atılımlarımız var. Bilişim adına vermiş olduğumuz hizmetlerimiz siber güvenlik, veri merkezleri ve bunun yanında da birçok güncel bilişim sahalarında hizmet vermekteyiz.
Öte taraftan ana iştigal konumuz olan tekstil, bildiğiniz üzere Maraş'ta eski merkezimizin olduğu bölgede 2 adet iplik fabrikamız var. Burada da tekstil alanında hizmet gösteriyoruz. Bunun dışında yurt dışında yapmış olduğumuz yatırımlarımız var. Müteahhitlik bunlardan biri. Bu alanda gene hizmet sağlıyoruz. Ana kapsamıyla 4 ana başlık altında Türk ekonomisine katma değer üretmeye çalışıyor.
Sektördeki güncel teknolojileri yakından takip eden şirketin geride bıraktığımız Solarex'te sergilediği Alman menşeli yeni ürünü Enerji Tüp, ICCI'de da yoğun ilgi gördü.
Grubumuzun bünyesinde yer alan 4 ana başlığın en taşıyıcı lokomotif sektörlerinden birisi enerji ve enerjide sadece bir taahhüt firması gibi pozisyon almanın yanında güncel gelişmeleri takip eden, Ar-Ge'de belli bir pozisyon almış ve piyasanın ve sektörün talep ettiği ürünleri hem geliştirmek hem de ülkemize kazandırmak adına hizmet veriyoruz. Bunlardan bir tanesi de enerji tüp ürünümüz. Enerji tüp lityum iyon tabanlı bir batarya. Bunu benzerlerinden ayıran başlıca özellikleri enerji tüpün öncelikle akıllı bir batarya olması, kendi içerisinde bir yapay zeka ile sürü mantığında çalışan pil kolonisini kendi içerisinde yönetebiliyor ve kontrol edebiliyor olması. Bu yönetim ve kontrol için de size dijital platformlarda yönetme ve kontrol imkanı sağlıyor olması. Bunun dışında modüler yapısı tabii ki enerji tüpü çok ön plana çıkartıyor. Küçük güçlerin birleşerek çok daha büyük güçleri arz edebiliyor olması, sunabiliyor olması ve yedekleyebiliyor olması enerji tüpün önemli katma değerlerinden birisi. Arkasında ciddi anlamda bir Alman mühendisliği barındıran bir ürünümüz enerji tüp. Bu konuda da ürünün teknik detayları ve piyasadaki konumu, gelecekte nereye doğru gittiğini izah etmek üzere aslında projeyi geliştiren arkadaşlarımız yanımızda. Onlara da kısa bir söz verirsek bence ürünü daha iyi tanımış olacağız diye düşünüyorum.
Elektrik depolamanın yeni ve kontrol edilebilir hali olarak dikkat çeken ürün, farklı kullanım amaçlarına cevap verebilen taşınabilir yapısıyla dikkat çekiyor.
Das ist die Energy Tube. Die Energy
Enerji tüp Almanya'da geliştirilmiş batarya ya da akü de denilebilecek universal high-tech bir pildir. Universal pil mi? Neden mi? Çünkü biz bu ürünle birbirinden değişik çeşitli elektronik cihazlar kullanmak istiyoruz. Küçük enerji depolamasından başlayarak büyük kapasiteli depolamalara kadar jeneratör, mobil cihazlar ve araçlar, örneğin elektrikli bisiklet, mobil araç, scooter gibi her yerde. Peki bunları bu ürünle nasıl başarabiliriz? Enerji tüpün alt ve üst bağlantıları ve bu şekilde aşağı veya yukarı bilgi iletişimi vardır. Bu bağlantı imkanlarıyla her enerji tüp diğerleriyle bağlantı kurabilir, aralarında konuşabilirler. Böylelikle toplamda bir kitle zekası yaratmaktayız. Ürünün içine birçok sensör yerleştirdik. Bu şekilde sıcaklık derecesini, ceyran akıntısını ve kapasitesini kontrol edebiliyoruz.
Bunlarla beraber kitlesel zekası ve high-tech hücreleri aralarındaki high-tech iletişim imkanlarıyla beraber akıllı bir pil ürettik. Bizim deyimimizle enerji tüp.
Smarte Batterie oder wie wir es nennen, Mobile Energy.
Depolanan enerjiyi bir yıla kadar saklayabilen bu yeni teknoloji tüm mobil sistemler yanında ulaşım ve sağlık gibi alanlarda kullanılabiliyor.
Mein Name ist Georg Kugelmann. Ich
Bu ürünün dünya çapında satış ve dağıtım müdürlüğü görevini yürütüyorum. Bu ürünü şu an Almanya'da müstakil evlere enerji sistemlerine entegre etmekteyiz. Çok geniş ve farklı alanlarda kullanılabiliyor. Örneğin mobil hastane sistemleri ve benzeri alanlarda kullanılabilen bir ürün olduğu için pek çok alanda pazarlamak istediğimiz geniş çaplı bir ürün. Almanya'da ve uluslararası alanda ürünümüze çok büyük ilgi var. Şu an ürünümüzü Avrupa'nın farklı yerlerinde ve uluslararası pazarlara sunmaktayız. Bu ürün her türlü alan ve yerde kullanılabildiği için ürünümüzü yer ve ülke şartlarına göre üretmeye ve hazırlamaya özen gösteriyoruz. Ürünümüzün amacı zaten sınırsız enerji kullanım imkanıdır ve bunun için icat edilmiş ve üretilmiştir.
Je nach Land und Typen einzusetzen, dafür ist es produziert und gebaut worden.
Yapay zeka ile yönetilebilir olmaları, güncel ve gelecek teknolojilere entegre olabilmesi ürünün göze çarpan bir diğer özelliği.
Industrie 4.0, Wechsel in der Gesellschaft.
Endüstri 4.0 ve toplumdaki değişim. Yaptığımız her şey enerjiyle belirlenir. Peki Endüstri 4.0'ın bireyler için ne anlama geldiğini yeterince biliyor muyuz? Naturel enerji ve bu ürünle birlikte yeni bir çözüm bulduk, Enerji Tüp. Ürünümüz çok büyük bir potansiyele sahip. Bunu dağdan çığ yaratması için yuvarlanan bir taş gibi düşünebilirsiniz. Bugün günlük hayatımızda nerelerde enerjiye ihtiyaç duyduğumuzu düşünecek olursak, gündelik hayatımızda, iş yerimizde, nerede olursak olalım enerjiye ihtiyacımız var. Şimdi düşünün ki sabit prizden aldığınız rüzgar, solar veya üretilen her türlü elektriğin yanı sıra mobil enerjiyi taşınır hale getirebilme imkanımız var. 48 volt, 5 volt, 60 volt ya da 24 volt hiç fark etmez. Hangi temel güç kaynağı olursa olsun elektriğiniz hep yanınızda olacak ve istediğiniz zaman ihtiyaç duyduğunuz yerde kullanabileceksiniz. Örneğin elektrikli bir bisikletiniz var. Bunu bir kış boyunca garaja koyuyorsunuz ve ilkbaharda tekrar kullanmak istediğinizde içindeki pilin bozulmuş ya da bitmiş olduğunu fark ediyorsunuz.
Bu durumda peki ne yapmanız gerekir? Yeni bir pil almak, çünkü eskisi bozulmuştur. Hayır. Sizin artık öyle bir imkanınız var ki bu ürün sayesinde tüm elektronik cihazlar için ayrı ayrı pil alma ihtiyacı ortadan kalkıyor. İhtiyaç duyduğunuz her elektronik eşyayı artık tek bir pil, yani enerji tüp yerleştirmeniz yeterli. Bu ürün öyle bir imkan sunuyor ki hiçbir şirketin ürünü için nasıl bir pil gerekli olduğunu düşünmenize gerek yok. Bu sayede daha çok vatandaşa ve aynı anda müşteriye hayatı daha yaşanabilir yapabilmek için ne lazım olabilir diye düşünebilirler. Bu faktörlerin bir araya gelmesi endüstride de yeni bir birliktelik sağlayacaktır. Enerji üretimi sağlayan naturel enerji gibi şirketlerin ve elektronik eşya üreticilerinin arasında müşteri ihtiyacına yönelik bir birlik oluşacak, ürünler bu sayede daha çabuk geliştirilip daha ucuza mal edilebilecek ve müşteriye sunulabilecektir. İşte bu enerji tüptür.
Und für den Kunden den bestmöglichen Nutzen zu bekommen. Das ist Energy Tube.